Saatlerimiz 18'i gösteriyor. Gelişmelerle yeniden karşınızdayız. Ekranlarınıza yansıyan bir son dakika bilgisi var. Hemen paylaşalım. Zira sabah saatlerinde İYİ Parti İl Başkanlığı binasında bir saldırı gerçekleştirilmişti. İşte o saldırıyı düzenlenen fail yakalandı. Konunun ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir tweet paylaştı. Hemen paylaşalım. Türk polisi yakalar. İYİ Parti İl Başkanlığı'na isabet eden saldırı ile ilgili fail yakalandı. Sorumlu mevkidekilerin suçlamalarda bulunurken dikkatli olmaları gerekir diyor Soylu. Aynı zamanda bizim görevimiz yakalamak. Devletinize ve polisinize itimat ediniz, mahcup olursunuz diyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun failin yakalanmasının ardından paylaştığı tweet'i aktardık. Gelişmeler yaşandıkça, detaylar geldikçe sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve devam edelim.